Merhaba arkadaşlar, ben slendercan. Bugün e, sizlerle Adsız Map'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Neden Adsız Map? Çünkü yani Adsız Map. Ee, öncelikle bir arkadaş nasıl map yüklendiğini sormuş. Nasıl yapılır videosunda onu anlatırım ama şu anda bir şey söylemeyeceğim. Ee, ondan sonra e, kameranı koy diyen var. Ne, Minecraft oyununda kamera koyan bir Türk görmedim. Dolayısıyla ben de koymayacağım. Ee, bir de e, geçemezsen blok koy demiş. Evet, onu yapacağım. Ama geçemezsem. Başlayalım. Hello. Biri de shiftle koşuyor demiş. Yemin et. Bilmiyordum ya. Ama bilmiyordum ya. O kadar eziyim yani. Aa fuck you, öldüm. La la la. Yeniden doğ. Tontonix alev aldı A Q. Bir daha kaydedeyim de sorun çıkmasın. Bu oyunun sesinin kısılı olmasına kimse bir şey dememiş. Anlaşılan acayip komiyim. Hemen o. Ha, ha düştüm lan. Fuck. Öldüm. Bir daha aldı. Aha. Yatağınız kayıp veya yok edilmiş ne demek lan? Al işte A Q. Al işte ya. Bir dakika, ben şu ayarlardan şunu normal yapayım da. Ne diyorsun A Q ya? Ha biri de şey demiş ya, şu ilk girdiğim evde. Merhaba. Sen ne iş muhatap olmuşum herif. İlk girdiğim evde yukarıda sandık var demiş. Yo. Onu okuduk. Yok ki sandık A Q. Neyse hadi girelim. Buna bakmış mıydık? Vagon vardı değil mi? Tamam. Hadi gidelim. Na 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 onan. Evet. Ee, bundan da copyright'a selam. Ya ama bak yani hiç kusura bakma da o bir kere olur yani. Yatağın kayıp olması benim mi suçum? Hiçbir şey gözükmüyor. Bu karanlık seviyesi kaç ya? Parlakmış A Q. Ben bunu kırarım abi. Hani hiç kusura bakma. O hileydi. Evet. Kaydettim bak. Bir kere daha basıyorum. Üç kere bastım. İyi. Şimdi son deneyişim. Yoksa blok koyacağım. Lol. Lol. Ha bu arada kimse bölümleri kısa çekiyorsun dememiş. Okey o zaman. Sorun yok yani. Fuck you. Abi bir dakika ya. Ben parkurda iyiyim. O kadar dezik değilim ya.
Sev. Sev. İki defa basayım da şimdi. Ne olur ne olmaz. Hete poto hete. Hete poto. Ha meno. Ya yemin oynayışıma fuck you. Aa. Ya bak yatak kayıp veya yok edilmiş diyor. Hay söveceğim saçmalığını ya. Fuck. Bana ne oğlum ya. Hadi koş. Oha ne zıpladım. Oha oha. İki kalp kaybede kaybede. Neyse hadi gidelim hadi. Hadi hadi koş. Kasamayacağım şimdi onu. Güzel de yapmış ya. Hoş map. Bu bayağı akıyor. Bana bunu boşuna mı verdi? Bam bam bi. Ay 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 ay. Hoppala. Dün ya bugün muhtemelen size e, üst üste iki gün video gelmemiştir. Şey e, amcamlara gittik. Aslında amcam değildi ama yani gittik. Babamın eski bir tanıdığının evine gittik. Orada kaldık. Ee, evet. Ya ondan önceki günde düğün vardı. Nı nı nı. Hiç sevmem var ya düğünleri. Gümbür gümbür müzik çalar. Anıl da ben, bana sövdü zaten Skype'tan niye açmıyorsun A Q diye. Bunlar yaprak mıymış? İyi. Şimdi buradan zıplamayacak kadar da değil ama buradan zıplamayacak kadar daha da değil. Evet. Blok koy geç. E, ya. Şimdi bir dakika. Bir buradan geçiş var. Buradan da var. Burada ne var? Al işte. Al işte. Al işte. Nereden başlattı? Aga ha tamam tamam tamam. Okay go. Fuck. Bütün lavın içine sıçtım var. Map'in içine sıçtım. Şimdi bir de ben tam üstümdeyken yanıyormuş falan. Söverim bak. Bak mesela buralar hep bitmiş. Ne çabuk yanıyor. Abi yemin ediyorum piçsiniz ya. Ha. Aha. Bug'da mı kaldın? Güzel. Kal. Bir seni ben niye ha? Aynen harbiden bug'da kalmış. İyi güzel. Güzel. Sakın ha bir daha gel. Al işte bu ne ya? Kaskı minik. Tamam. Kılıcım mı kırıldı? Al işte. Kumlara bas yoksa düşersin.
Vay A Q. Peki. Bizim taktiğimiz daha farklı. Şimdi nereye gideceğiz tamam. Ra! Fuck! Yazamadım. Yazamadım hızlı yapacağım diye. Nerede kaydetti? Ha iyi. Zıpla. Haydi A Q. Oo, yemin ediyorum söveceğim ya. Bu nasıl bir başarısızlık ya. Sa. La oha. Ya oğlum. Ha ne? Abi bu çim nasıl kırılmıyor? Çok saçma değil mi? Bu çim değil mi? Ben mi yani ben mi yanlış anladım? Meşe yaprağı ya bu. Aynen. Ha, kaynak paketiyle farklı bir şey gibi gözüküyor ama harbiden de meşe yaprağı. Kaynak paketi de çok güzel bir kaynak paketi. Yükleyin yani abi. İyi doğmadı başka. Kumra da bas yoksa düşersin. Adam harbiden ciddiymiş. Fuck you! Bak kuma basıyorum. Onu bile beceremiyorum. <gasps> Q ama Q Q Q Q Q Q Q geçtim. Hiç hile yapar mıyım canım? Bu ne lan? Bu T N T ile duvarı patlatmalıyım. Hangi T N T ile? Aha boku yedik işte. Balçık atalım, barutu atalım. Ya oğlum shift'e ha. Çürük et at, basınç plakası at, kömürü at. Kalsın ya da. Verdiyse bir boklar vardır. Şunları at, şunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Ya da çakıllar kalsın. Şimdi T N T ile şunu ver. Hadi bakayım. Nereye? Burayı mı diyorsun? İnşallah burayı diyorsunuz. Harbiden burayı diyormuş. Okey. Okey. Güzel mapmiş harbiden. Burada bir yol var. Elmas kazma bulursam kırarım. Tamam. Demirle kıramaz mıyız? Bu demirmiş. Aynen kıramaz mıyız? Lol kırılıyor. Neyse tamam. Ee, kayıt noktası. Tamam. Ee, bakayım dur ne kadar kırılıyor. Hızlı kırılıyor mu? Obsidian değil mi bu? Obsidian. Kırılıyormuş abi ne yapayım. Bu ne oğlum ya? Kayıt noktası da zaten doğru düzgün çalışmıyor ki A Q. Sen bana bu bloğu verdiysen hani biliyorsun ki ben yani bilmiyorsun ama nereden gideceğiz? Fuck. Fuck. Fuck, nereden gideceğiz?
Oo tamam, şuradan tamam. You are okay. Anladım. <gasps> Aman oh. Oh tamam. Burada ne var? Aa, aa. Oyun o konudan çok kötü. Amen o. Kayıt. Çok pis tırstım var ya. Şimdi geri mi döndürecek bizi ya? Buradan falan böyle gizli bir geçiş falan. Hiçbir şey ben de göremiyorum beyler. Ha, buradakileri mi kıralım? Kıralım. Kırıyor mu ki? Aa, kırdı, tamam. Tamam. Hiçbir şey görmediniz biliyorum biraz önce. Uzatmayın. Hadi. E, Hunger Games videoları daha fazla geleceğini sanmıyorum ya. Hafiften bir kasma yaşadığına göre videoyu buralarda bitirme açacağım diyor. Adamın asabını bozma diyor. Peki öyle yapalım biz. Şöyle gidelim de bakayım karşıda ne var. No. Çok pis copyright yiyeceğim kesinlikle bu videodan, biliyorum. Copyright. Telif hakkı. Rayları takip edersen çıkışa ulaşabilirim galiba. Bilmem. Bana niye soruyorsun? Aha, A Q. Ya oğlum yemin ediyorum tırs, elimde elmas kazma var adamı. Ah. Ha, zehirlenmişim, okey. Sorun yok, zehirlenmişim, sorun yok. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok, yok ki. Al işte ya. Al işte ya. Aha. Abi kazma bitecek, ben ondan korkuyorum. Ha. Geçtim. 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 Süper falso. Havalı havalı havuç kafalı, tamam. Bam bam bam. Okey. Taş kılıç adamsın lan. Hmm, kemik var. Demek ki köpek olacak. Nereden biliyorsunuz yani? Belki olacak. Kaydet. Evet. Bunu da okuyalım da. Ne yazıyor? Am diyor. Oh yeah. altı Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz. Her şey çok karanlık. Her yerde canavarlar dolaşıyor. Dolaşıyor. Tam üç ay oldu ve buradan çıkamadım. Ee, eğer bunu okuduysanız buradan çı-, çı-, çıkamayacağınızı bilmeniz gerek. Her yerdeler, her yerdeler. Ünlem, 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 ünlem. Tamam. Al hediyem. Fuck, ölmüş herif lan. Lol. Gidelim.
Ee, bence herif yalan söylüyor. Beyler inanmayın. Ha ben de güya yaşıyordur da hani her oyunda olur ya neredeyse. Aslında yaşar. O eleman gelin beni kurtarın, bunu okuduysanız bilin ki ölmemişimdir. Hani falan öyle şeyler çok beklerdim. Hani sonunda ölür hemen. Dur bir şalter bulmalıyım. Oğlum elimde kazma var, dalga mı geçiyorsun? Kazma var lan elimde. Sandıklarda olabilir. Az siktir. Hiç sevmem. Kesin hiçbirinde değil lan. Kesin var ya. Kesin. Değil ya oğlum, değil işte ya. Değil oğlum ya, bizi yiyor. Hop. Yaptığın tuzağa kurban. <gasps> Hemen o. Korka korka yürüyorum ya. Ah, hemen o. Ah. Altımda. <laughs> Ne çok hemen o dedim. Var ya bu, bu video izle. on üç dakika mı olmuş? Tamam, bitirelim videoyu. Burada bir şey yoktur bence. Ben hiç zorlamayacağım. Şalter bulmalıyım dedi. Ben de buldum. Al sana şalter. Abi de doku paketinden hiçbir şey gözükmüyor ki, kaynak paketinden. Kaydet. Yeah. Bir tane daha vagon bulduk. Alalım, hepsini almayacağım ama. Gidelim mi ki? Dayanır mıyım? Dayanamazsam ne yapacağız? Gidelim ya. Bir şey olmaz. Hadi bakayım, çok risk attım. Ye ye ye. Yemek ye. Ay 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 ay. Aha evet, F P S düşmesi. Video bitiyor. Video bitiyor beyler. Video izlet. Video izlet. Ha. İyi, indik. Ee, tamam. Buradan devam edeceğiz. Şuradan. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla slendercan ya. Daha fazla Minecraft diyorsun gelmesini istiyorsanız beğeni sakın hayırsızlık yapıp intihar etmeyin. Benim oda vlogu oda vlogu da çekmem lazım. Hmm. Düşünmeliyim.